Merhabalar arkadaşlar, mutfağıma kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere harika bir poğaça tarifiyle geldim. Kat kat kabaran, pul pul dağılan harika bir lezzet oldu. Şu şekilde poğaçalarımın iç dokusunu katlarında sizlerle paylaşmak istiyorum. Ve lafı daha fazla uzatmadan tarifime geçiyorum. Nasıl yapmışım bakalım, sizler de beğenecek misiniz? İyi seyirler dilerim. Yoğurma kabımın içerisine bir su bardağı ılık suyumu ve sütümü alıyorum. Üzerine bir paket instant mayamı ilave ediyorum. Dolu dolu bir yemek kaşığı toz şekerimi de ekliyorum. Şekerimin ve mayamın eriyip ferment olması için malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum malzemelerin üzerine yarım çay bardağı sıvı yağımı ekliyorum. Ben bu tarifim için bir adet yumurta kullandım. Yumurtanın sarısını üzeri için ayırdım. Ve bir tatlı kaşığı tuzumu da ilave edip tekrardan sıvı malzemelerimi güzelce karıştırıyorum. Karıştırmış olduğum malzemelerin üzerine unumu azar azar ilave ederek yoğurma işlemine başlıyorum. Ben bu tarifim için toplamda 5,5 su bardağı un kullandım. Her zaman söylediğim gibi unumuzun markasından miktarı değişiklik gösterebilir. O yüzden unumuzu kontrollü bir şekilde eklemeye özen gösterelim. Hamurum koyulaşana kadar spatula ile karıştırıyorum. Koyulaştıktan sonra spatulamı çıkarıp elimle güzel bir hamur olana kadar yoğurma işlemine devam ediyorum. Her zaman söylediğim gibi bu tür hamur işlerinde hamurumuzu çok güzel bir şekilde yoğurmamız gerekmektedir. Hamurumuz ne kadar güzel yoğrulursa o kadar güzel sonuçlar alırız. Evet, 4,5 su bardağı unumu eklemiştim. 1 su bardağı unumu kontrollü bir şekilde azar azar ilave ederek yoğurma işlemine devam ediyorum. İçerisindeki malzemelerden dolayı yumuşak bir hamur oluyor arkadaşlar. Hamurunuzun elinizi daha çabuk bırakmasını isterseniz çay bardağının dibinde kalan sıvı yağdan yardım alabilirsiniz benim gibi. Evet, çay bardağının dibinde kalan sıvı yağımı da ekledikten sonra şöyle bir tur daha çevirdim. Güzelce yoğurdum. Üzerini kapatıp mayalanmaya bırakıyorum. Evet, yarım saatin sonunda hamurum mayalandı. Çok güzel bir şekilde kabardı. İçerisindeki maya kokusunun kalmaması için tekrardan güzelce toparlıyorum. Toparlamış olduğum hamurumu tezgahıma alıyorum. Hamurum çok yumuşak olduğu için yapışmalar oluyor. Şöyle parmak uçlarımla çok az bir undan yardım alarak hamurumu şöyle rulo haline getiriyorum. Hamurumdan 4 eşit parça bölüp 4 adet beze oluşturuyorum.
Oluşturmuş olduğum bezelerimi bir kenara alıyorum. İlk yapmış olduğum bezeden başlayarak açma işlemine başlıyorum. Aşağı yukarı hamurlarımı servis tabağı büyüklüğünde açıyorum. Bezemin 4 tanesini de aynı şekilde açıp bir kenara alacağım. Sonrasında poğaçamın yapım işlemine geçeceğim. Ben poğaçalarımın iç harcı için haşlanmış patates kullandım. Siz dilediğiniz iç harcını kullanabilirsiniz. Siz dilerseniz poğaçalarınızı peynirli de yapabilirsiniz. Evet, bütün hamurlarımı aynı şekilde çok az bir undan yardım alarak açıp bir kenara alıyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar aynı işleme devam ediyorum. Evet, bütün hamurlarımı açtım, hazırladım. Bu şekilde eritmiş, soğutmuş olduğum sade yağımdan her tarafına güzelce sürüyorum. Ben poğaçalarımı yağlamak için sade yağ kullandım arkadaşlar. Siz dilerseniz katı yağ ya da tereyağı da kullanabilirsiniz. İlk almış olduğum hamurumu bu şekilde yağlıyorum. Diğer hamurlarımı üzerine kapatıp aynı işlemi hamurlarım bitene kadar tekrar ediyorum. Her yağlama esnasında böyle kenarlarından çekiştirip biraz daha büyütüyorum. Evet arkadaşlar, siz videomu izlerken benim de sizden ufacık bir ricam olacak. Sizinle ilk defa bu videoda karşılaşıyorsak bu ve bunun gibi güzel tariflerim için kanalıma ücretsiz bir şekilde abone olmayı ve yepyeni tariflerinden haberdar olmak için bildirim zil sesini açmayı unutmayın lütfen. Videomun yorumlar kısmına tarifimle ve kanalıma alakalı olumlu olumsuz görüş ve düşüncelerinizi bildiren yorumlarınızı bekliyor olacağım. Ayrıca beğenmiş olduğunuz videolarımı sosyal medya hesaplarınızdan dostlarınızla ve arkadaşlarınızla da paylaşarak bana destek olabilirsiniz. Şimdiden destekleriniz için çok ama çok teşekkür ediyorum. Kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere gelmesi adına sizin desteklerinize çok ihtiyacım var. Ve ben sizin destekleriniz sayesinde kanalımın büyüyüp çok güzel bir yerlere geleceğine gönülden inanıyorum. Evet arkadaşlar, ben sizinle sohbet ederken poğaçalarımı yapmaya devam ediyorum. Hamurlarım bitene kadar bu şekilde üst üste yerleştiriyorum. Her hamur serdiğimde de arasını güzelce yağlıyorum. Bütün hamurlarım bitene kadar bu işleme devam ediyorum. Yağlamış olduğum hamurlarımı her seferinde biraz daha büyütüyorum. Özellikle hamurumun kenar kısımlarına bastırıyorum kalın olmaması için. Evet, son hamurumu da üzerine serdim. Her tarafını güzelce yağladım. Açabildiğim kadar açtım. Açmış olduğum hamurumu bu şekilde rulo haline getiriyorum. Rulo haline getirmiş olduğum hamurumu iki parmak kalınlığında olacak şekilde kesiyorum.
Evet, katlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten muhteşem oldu. Hazırlamış olduğum rulolarımı unlamış olduğum tabağıma alıyorum. Buzdolabımın buzluk kısmında 15-20 dakika dinlenmeye bırakıyorum. İçerisindeki yağının donması için. Üzerini mutlaka bir poşetle kapatıyorum ki kurumalar olmasın. Ve hazırlamış olduğum hamurlarımı buzdolabımın buzluk kısmına kaldırıyorum. Evet, 15-20 dakika dinlendirmiş olduğum bezelerimi tezgahıma çıkarıyorum. Poğaçalarımın yapım işlemine başlıyorum. Ben bugün poğaçalarımı patatesli yaptım. Başta da söylemiş olduğum gibi siz dilerseniz peynirli de yapabilirsiniz. Hatta bu şekilde fırın tepsisine yerleştirip sade olarak da tüketebilirsiniz. Gerçekten her haliyle muhteşem oluyor. Bu poğaçalarımızı hemen yapıp tüketebileceğiniz gibi ilk sıcaklığı geçmiş olan poğaçaları buzlukta muhafaza edip dilediğiniz zaman çıkarıp ısıtıp gönül rahatlığıyla tüketebilirsiniz. Gerçekten rengi, dokusu, kıvamı, lezzeti inanın muhteşem oldu. Ne diyoruz, inşallah dener ve daha güzellerini yaparsınız. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Hamurumuzu dondurduğumuz için arkadaşlar mutlaka tepsi mayası aldıralım. Fakat benim gibi vaktiniz yoksa hazırlamış olduğumuz poğaçaları soğuk fırına gönderin. 200 derecede ayarlayın arkadaşlar. Fırın ısınana kadar tepsi mayası alacaktır. Sonrasında pişme işlemine devam edecektir. Benim vaktim olmadığı için bu şekilde yaptım. Buna da değinmeden geçemedim. Hazırlamış olduğum poğaçalarımın üzerine ayırmış olduğum yumurta sarısını bir çay kaşığı kadar sıvı yağla incelttim. Poğaçalarımın her tarafına güzelce sürüyorum. Poğaçalarımı süslemek için çörek otu kullandım. Siz dilerseniz susam veya haşhaş da kullanabilirsiniz. Evet, hazırlamış olduğum poğaçalarımı soğuk fırınıma gönderiyorum. Benim poğaçalarım fırınım soğuk olduğu için 30 dakikada pişti. Her zaman söylediğim gibi fırınımızın marka ve kalitesine göre pişirme süresi uzayıp kısalabilir. O yüzden kontrollü bir şekilde pişirmeye özen gösterelim. Evet, poğaçalarım pişti. İlk sıcaklığı geçti. Görüyorsunuz arkadaşlar, gerçekten kat kat kabaran harika bir lezzet oldu. Bu katmer poğaça tarifini denemenizi şiddetle tavsiye ediyorum. Şayet tarifimi denerseniz videomun yorumlar kısmından sonuçları benimle paylaşmanızı önemli rica ediyorum. Evet, ara katlarını görüyorsunuz arkadaşlar. Gerçekten muhteşem bir tarif oldu. Siz poğaçalarımın son halini izlerken ben de size veda edeyim. Bir videomun daha sonuna geldim. Yapıp deneyecek olanlara şimdiden afiyet olsun. İzlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Yepyeni tariflerde görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.